Merhabalar, ben Hatice. Hayatınızı daha düzenli, daha verimli ve hatta belki de biraz daha eğlenceli hale getirmek ister misiniz? Eğer cevabınız evet ise doğru yerdesiniz. Çünkü bugün hepimizin farkında olmadan hayatına dahil ettiği ama üzerine çok da düşünmediği bir konudan, süreç yönetiminden bahsedeceğiz. Sabah alarm çaldı, yataktan kalktınız, dişlerinizi fırçaladınız, kahvaltıyı hızlıca aradan çıkardınız. İşte daha güne başlarken birkaç süreç yönetimini çoktan devreye soktunuz bile. Peki bu işleri daha akıllıca, daha verimli bir şekilde halletmek mümkün mü? Cevabı kesinlikle evet. Ve işte tam da bu yüzden buradayız. Hayatımıza küçük dokunuşların nasıl büyük farklar yaratabileceğini birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Hepimiz için günün ilk adımları aslında tahmin ettiğimizden daha önemli. Ama farkında mıyız? Sabah yataktan kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz, işe ya da okula gidiyoruz. Bir sürü iş hallediyoruz. Günün sonunda ise oh be deyip dinleniyoruz. Ama durun bir dakika. Hiç düşündünüz mü? Aslında tüm bu işler birer süreç. Evet, sabah kalkıp diş fırçalamaktan tutun da akşam yemeği hazırlamaya kadar her şey küçük süreçler bütünü. Ve işin sırrı şu, bu süreçleri daha iyi organize edersek bir anda süper güç kazanmış gibi hissedebiliriz. Hadi gelin hayatımızın bu rutin gibi görünen ama aslında oldukça kritik parçalarına biraz daha yakından bakalım. Güne nasıl başlarsan öyle gider. Sabahları beş dakika daha modunda alarm erteleyenlerden misiniz? Yoksa ilk zilde fırlayanlardan mı? Hangi tarafta olursanız olun, güne nasıl başladığınız çok önemli. Şöyle düşünün, daha az koşuşturmalı ve sakin bir sabah gününüzü tamamen değiştirebilir. Alarm çaldığında ertelemeyi bırakmak büyük bir kazanım olabilir. Evet, kolay değil ama alışınca harika bir şey. Kahvaltıyı geçiştiriyorum diyenlerden misiniz? Oysa dengeli bir kahvaltı hem enerjiyi yükseltir hem de modunuzu. Birkaç hızlı sağlıklı tarif öğrenmek işinizi kolaylaştırabilir. Günün ortası genelde tam bir curcuna. İş, okul, toplantılar, e-postalar, hele de bir trafik varsa stres tavan yapabiliyor. Ama birkaç küçük dokunuşla bu yoğunluğu daha rahat yönetebilirsiniz. Plan şart. Sabah birkaç dakikanızı ayırıp bir yapılacaklar listesi hazırlayın. Bugün neyi bitirmem lazım sorusuna net cevap verin. Molaları unutmayın. Arada bir kahve molası ya da kısa bir yürüyüş günü çok daha verimli hale getirebilir. İnanın, çalıştığınız kadar dinlenmeye de ihtiyacınız var. Öncelik sırası. Acil işler en önce, detaylar sonra. Bu kadar basit.
Akşamları günü toparlama ve biraz da nefes alma zamanı. Ama bu saatleri de planlı geçirirseniz ertesi gün kendinize teşekkür edersiniz. Kendine zaman ayır. Günün yorgunluğunu atmak için sevdiğin bir şeyler yap. Bir dizi izle, kitap oku ya da müzik dinle. Ben buna bayılıyorum dedirten aktiviteler günün stresini silecek. Ertesi güne hazırlık. Sabah panik yaşamamak için çantanızı hazırlayın. Kıyafet seçiminizi yapın. Hem sabah zaman kaz- kazanırsınız hem de kafanız rahat eder. Rahat bir uyku. Telefonunu biraz daha erken bırakıp uykuya hazırlanın. Bu sayede ertesi gün enerjik bir şekilde kalkarsınız. Düşünün, bu küçük düzenlemelerle hem gün içinde daha az stres yaşarsınız hem de işlerinizi daha kolay halledersiniz. Hatta belki biraz ekstra boş zaman bile yaratabilirsiniz. Kısacası günlük hayatınızı bir mini proje gibi düşünün. Biraz plan, biraz alışkanlık ve işte hayatınızın kontrolü sizin elinizde. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük farklar yaratır. Şimdi kendinize sorun. Bugün bu süreçlerden hangisini daha iyi yönetebilirim? Hadi biraz daha derine inelim ve hayatımızı kolaylaştıracak sihirli bir kavramdan bahsedelim. Süreç yönetimi. Ne yani? Hayatımı Excel tablosu gibi mi yaşayacağım diyebilirsiniz. Ama korkmayın, buradaki amacımız hayatı sıkıcı hale getirmek değil, tam tersine işleri akıcı ve eğlenceli hale getirmek. Peki süreç yönetimi tam olarak nedir? Aslında çok basit. Hedefimize ulaşmak için izlediğimiz adımları planlamak, gerektiğinde optimize etmek. Yani hem işi kolaylaştırıyor hem de stresimizi azaltıyor. İşte size birkaç altın kural. Kural bir. Planlama. İşe önceden bak, rahat et. Plansız iş olmaz derler ya, hakikaten doğru. İşe başlamadan önce kafanıza bir çerçeve oluşturursanız kontrol sizde olur. Mesela sabah kalkar kalkmaz şöyle bir düşünün. Bugün yapmam gereken en önemli şey ne? Toplantıları gözden geçirin. Sabah kahvenizi içerken bugün kimlerle konuşmam lazım diye bir bakın. Böylece hazırlıksız yakalanmazsınız. Liste yapmanın gücü. Basit bir yapılacaklar listesi hayat kurtarır. Hele de üzerine bir iki tik attınız mı bir kahraman gibi hissedersiniz. Kural iki. Ölçüm ve iyileştirme. Bugün daha iyi olabilir miydim? Her günün sonunda bir dakikanızı ayırın ve kendinize sorun. Bugün işlerimi daha farklı yapabilir miydim? Bu küçük refleksiyon alışkanlığı sizi sürekli geliştirecek. Başarılarınızı kutlayın. Bugün harika bir iş mi çıkardınız? Tebrikler, kendinize bir ödül verin. Hatalardan ders alın. Her şey mükemmel gitmeyebilir. Ama unutmayın, her hata bir öğrenme fırsatıdır.
Kural üç. Teknolojiden faydalanma. Telefonunuz sadece TikTok için değil, artık cebimizde neredeyse bir asistan taşıyoruz. Akıllı telefonlar ve uygulamalar süreç yönetiminin en büyük dostu. Dijital takvimler, cep telefonunuzdaki takvim uygulaması ile toplantılarınızı, etkinliklerinizi düzenleyin. Hatta hatırlatıcılar ekleyin, hayat kurtarıyor. Not uygulamaları, aklınıza gelen parlak fikirleri hemen not alın. Aa o neydi ya stresinden kurtuluyorsunuz. Pomodoro tekniği, yirmi beş dakika çalış, beş dakika mola prensibine dayalı bu teknik için birçok uygulama var. Hem odaklanmayı arttırıyor hem de sizi sıkmadan işlerinizi halletmenizi sağlıyor. Görüldüğü üzere süreç yönetimi sıkıcı bir şey değil. Aksine hayatımızı düzenlemenin, stresimizi azaltmanın ve daha fazla keyif almanın bir yolu. Küçük adımlarla başlayın, büyük farkları kendiniz görün. Şimdi size soruyorum, bugün süreçlerinizi daha iyi yönetmek için hangi adımı atmayı düşünüyorsunuz? Hadi hemen bir şeyler deneyin ve farkı görün. Hayatımızdaki süreçlerini konuştuk. Şimdi gelin iş dünyasına bir göz atalım. Çünkü orada işler biraz daha, nasıl desem, karmaşık ama bir o kadar da etkileyici. Hani bazen bu kadar iş nasıl yetişiyor diye düşünüyorsunuz ya, işte o noktada süreç yönetimi devreye giriyor. Ve iş dünyası bu konuda yıllardır büyük ustalıklarla dolu. Size birkaç etkileyici örnek vereyim. Henry Ford ve montaj hattı çağın dehası. bin dokuz yüzlerin başında Henry Ford çıkıp dedi ki, neden bir arabayı herkes aynı anda yapmaya çalışıyor ki? Parçaları sırayla monte edelim, işleri hızlandıralım. Ve işte o meşhur montaj hattı sistemi böyle doğdu. Sonuç daha az maliyet, daha az zaman, daha çok araba. İnsanlar bir anda vay be süreçleri böyle optimize edince işler nasıl da hızlanıyor diye düşünmeye başladı. Bugün o sistem hala kullanılmakla kalmıyor, üzerine teknoloji eklenerek gelişiyor. Yani Ford bir kapı açtı, biz hala o kapıdan geçiyoruz. Şimdi Ford'un açtığı o kapının modern dünyadaki haliyle tanışalım. İş dünyası artık daha karmaşık, işler daha hızlı. Neyse ki elimizde bir sürü teknik var. Agile, Lean, Sigma bunlardan birkaçı. Eskiden süreç yönetimi tamamen insanların elindeydi. Ama bugün yapay zeka diyor ki merak etme ben hallederim. Yapay zeka süreçleri aksaklıkları önceden tahmin ediyor. Mesela bir fabrikanın üretim hattına bir sorun çıkacaksa sistem size uyarıyor. Bak şu makinede arıza çıkabilir, önlem al. Veri analitiği sayesinde süreçlerin en çok nerede tıkandığını görebiliyoruz. Tıkanılık, tıkanıklık varsa çözüm de var. İş dünyasındaki bu örnekler ve modern teknikler bize şunu söylüyor. Süreç yönetimi sadece bir araç değil, aynı zamanda bir sanattır. Her şey doğru zamanda, doğru yerde olursa işler kendiliğinden akar.
Peki size soruyorum. Hayatımızda biraz Agile eklersek ya da Lean prensiplerini uygularsak neleri değişirdi? Belki bir gün kendi sürecinizin Henry Ford'u olabilirsiniz. Kim bilir? İş dünyasında süreç yönetimi havalı ve karmaşık görünüyor ama günlük hayatımızda nasıl uygulayacağız? Aslında o kadar da zor değil. Gelin bunu basit ve eğlenceli bir şekilde konuşalım. Birincisi, günlük hedeflerinizi belirleyin. Hayatınızın kaptanı olun. Sabah bir kahve alıp oturduğunuzda kendinize bir soru sorun. Bugün neyi başarmak istiyorum? Hedef belirlemek günü kazanmaya giden ilk adımdır. Ama unutmayın, hedefleriniz gerçekçi olsun. Mesela bugün Everest'e tırmanacağım gibi hedefler değil. Ya da günde beş saat şunu yapacağım ya da her gün spor yapacağım gibi değil. Bugün şu raporu bitirip akşam rahat bir film izleyeceğim diyerek başlayabilirsiniz. Ya da günde on sayfa kitap okuyacağım diyerek. Küçük ama güçlü adımlar. İşlerinizi öncelik sırasına koyun. Tetris oynar gibi plan yapın. Hepimiz biliyoruz ki işler her zaman sonsuz bir liste gibi görünür. Ama burada bir sır var. Öncelikler. Tetris oynarken nasıl o büyük parçayı en doğru yere yerleştirmeye çalışıyorsak, günlük işleri de aynı mantığı kullanabilirsiniz. Önemli ve acil işlerle başlayın. Sabah şu top, şu to- önemli toplantıyı atlatalım, gerisi kolay. Sonra rutin işler, e-posta temizliği gibi. Ve son olarak keyif aldığınız şeyler. Günü güzel bir kapanışla bitirmek gibisi yoktur. Üçüncüsü, günün sonunda bir değerlendirme yapın. Kendinize mini bir toplantı gibi düşünebilirsiniz. Akşam olunca bir durun ve kendinize sorun. Bugün neyi iyi yaptım? Daha iyi neye iyi yapabilirdim? Bunu yaparken çok da ciddi olmak zorunda değilsiniz. Bir kahve ya da çay eşliğinde, hatta belki bir günlük tutarak bile yapabilirsiniz. Kendinizi eleştirin ama abartmayın. Ah, bugün sporu atladım ama yarın telafi ederim gibi bir bakış açısıyla ilerleyin. Kendinizi zorbalamayın. Yani kendinize iyi davranın. Küçük değişimler büyük farklar yaratır. Hepimiz mucizeleri bekliyoruz ama gerçek şu ki mucizeler küçük değişimlerin toplamıyla başlıyor aslında. Sabah on dakika erken kalkmak, akşam sosyal medyada dolaşmak yerine kitap okumak, gün içinde yapılacaklarınızı bir not defterine yazmak, bu küçük adımlar birikir ve size bambaşka bir noktaya taşır. Süreç yönetimi kişisel hayatta bir büyücü gibi davranır. Size zamanı geri veremez ama daha iyi kullanmanızı sağlar. Şimdi bir düşünün, bu yöntemlerden hangisini ilk olarak deneyeceksiniz? Unutmayın, hayat bir maraton değil, küçük zaferlerin bir toplamı.
Hayatımıza biraz daha dikkatli süreç yönetimi kattığımızda bir bakmışsınız işler yoluna girmiş, zaman size yetmeye başlamış. Hem hedeflerinize daha hızlı ulaşmış hem de o arada kendinize ayıracak bir oh be anı yaratmışsınızdır. Kulağa hoş geliyor değil mi? Bugünkü podcast'te günlük hayatımızdaki süreçleri daha iyi nasıl yönetebiliriz? İş dünyasında öğrendiğimiz o havalı teknikleri kendi hayatımıza nasıl uygularız? Bunları konuştuk. Umarım size de bunu denemeliyim dediğiniz bir şeyler bulmuşsunuzdur. Bir sonraki bölümde yine bomba gibi bir konuyla karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın ve unutmayın, her gün küçük bir mucizeyi yakalamak için bir fırsattır. Şimdi gidin o fırsatı yakalayın. Hoşça kalın.